Evet, yine bir akşam suyundan herkese merhaba dostlar. Şöyle bulunduğumuz yer. Buradayız. Nasibimizi bekliyoruz. Evet. Sanırım geldi. Bakalım. Şamanlarımız çok güzel. Evet, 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 evet. Bu başka bir şey sanki. Ben daha sizlere selam verirken bu arkadaş denk geldi. Şöyle hemen kendisini kurtaracağız. Arkadaşlar size bir selam vereyim. Tuttuğum balıkları ve yeri göstereyim diye şöyle bir video hazırlayayım dedim. O esnada hemen bir tane istavrit geldi. Ee, şurada göreceğiniz gibi bir tane bir tane kikla denk geldi arkadaşlar. Şöyle bir güzellik kovada yakalayabilirsem. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir kikla denk geldi. Evet, istavritler bu şekilde başladı. Peşinde olan herkese rast gelsin. Biz ava devam ediyoruz.